İşe mi gidiyor?
Vallahi ben de anlamadım ablacığım. Bu saatte ne torbası yani. Neyse hayırlısı.
Heh, geliyor benim hırsız kardeşim.
Abicim, ne yapıyorsun ya? Bir anda beni mi gördün?
Seni görsem o rüya olmaz Harika. Kabus olur.
Ne istiyorsun?
Çok bir şey istemiyorum. Benden çaldığın 16 bin lirayı istiyorum. O kadar.
Ya ben sana söylüyorum, anlamıyor musun? O parayı ben kuaföre, masaja falan harcadım. Nasıl geri vereyim?
Ya kızım delirtme beni. Saça başa o kadar para mı harcanır? Bak, o parayı sakladıysan ver bana bak. Rica ediyorum. Zor durumda kaldım senin yüzünden.
İster delir ister delirme. Bak ben sana göstereyim. Elimde kalan son mal varlığım. 30 lira. Ay al tamam ya. Üf, al rahatla.
Çıldıracağım ya. Seni düşmanlarım mı yolladı kızım? Senin görevin beni delirtmek mi ya?
Görevim buysa eğer, bil ki başarılıyımdır.
La ilahe ya.
Anlamıyorsun ha. Ya bak ben o parayı Tolga'nın diye harcadım. Ben senin olduğunu bilsem harcar mıyım? Belki.
Ha Tolga'nın ha benim. Senin olmayan parayı niye alıyorsun kızım?
Ya Tolga'nın bir günlük parası sonuçta çocuk fark etmeyecekti yani. Çok büyük bir şey olmayacaktı ki.
Bu salak cevabın yüzünden 16 bin lira borçlandım ben.
Sen kime borçlandın o parayı?
Sana ne? Kime borçlandıysam borçlandım, sana ne?
Doğru söylüyorsun biliyor musun? Bana ne? Sonuçta bu senin borcun yani. Borç borçtur bak. Borcunu öde.
Allah'ım hayat çok kolaymış gibi bir de bu manyağı bana kardeş diye yolladın ya.
Ömer. Hadi. Otobüs kaçıyor. Çabuk.
Yürü.
Günaydın.
Günaydın. Babam evde mi?
Evde, içeride kahvaltı yapıyor. Gir istersen sen de.
Yalnız konuşmak istiyorum. Gidersen sevinirim.
Nasıl istersen. Buyur.
Vay vay vay. Aslanım gelmiş. <laughs> Gel. Ya sucuğun kokusunu mu aldın? Ne yaptın ya? Açsan buyur. Gel otur.
Aç değilim, sağ ol.
İyi, sen bilirsin. Teklif var, ısrar yok oğlum.
Annemle ilgili konuşmaya geldim.
Eğer dinlemek istiyorsan tabii.
İsterim tabii. Niye istemeyeyim? Neticede senin annense benim de kaç yıllık karım. Öyle değil mi?
Annem boşanacağınız için çok üzgün. Muhtemelen gurur yapıp sana öyle değilmiş gibi davranıyor ama öyle.
Tahmin edebiliyorum. İnanırım da çok üzgün olduğuna. Bilmem sen bana inanır mısın ama ben de çok üzgünüm biliyor musun? Neticede kaç yıllık evlilik. Öyle bir anda hop diye silinip gitmiyor hatıralar. Ama böyle olması gerekiyor.
Neden? Madem ikiniz de üzülüyorsunuz. Neden ayrılıyorsunuz o zaman?
Bak aslanım, biz annenle birbirimizi çok yorduk, çok yıprattık. Kimse istemez yol arkadaşından ayrılıp yola tek başına devam etmeyi. Ama öyle olmuyor işte. Yani en azından hayatımızın geri kalan kısmını daha mutlu, daha huzurlu geçirmek istiyoruz. Yani en azından ben istiyorum. O yüzden de ayrılmamız gerekiyor.
Kesin kararlısın yani, öyle mi?
Evet öyle. Kesin kararlıyım. Hatta birkaç gün sonra duruşmamız var. Duruşmadan sonra da özgür iki insan olarak yolumuza devam edeceğiz. Hem zaten annen hep söylerdi, boşayacağım seni, boşayacağım seni derdi. İşte buyur, boşanıyoruz. Artık o da rahatlar, öyle değil mi?
Sana annem üzgün diyorum. Üzgün. Anlamıyor musun? Gerçi doğru ya. Sen Akif Atakul'sun. Canının istediğini duyar, canının istemediğini duymazsın. Boş ver. Unut söylediklerimi. Vaktini aldım.
Vay be aslanım be. Büyüdün de babana kafa tutuyorsun ha. Ulan sen 3 ayda ayrılıyorsun kıvır baştan 10 kere. Biz sesimizi çıkarmıyoruz. Ya ben 20 yılda bir kere karımdan boşanıyorum demediğini bırakmadın ya. Olacak işte, delireceğim.